Türkkuşu'nun 75. yılı düzenlenen etkinlikteki hava gösterileriyle kutlandı. Etkinlikte konuşan Türkkuşu Genel Müdürü Emekli Tuğgeneral Necdet Şendil, 53 bin kişiye ücretsiz ders verdiklerini anlattı.
Türkkuşu 75. kuruluş yılında ülke havacılığına hizmet etmek için yeni bir ivme ile günün şartlarına uygun eğitim konusunda zaman içinde Avrupa'nın en büyük ve en kaliteli uçuş okuluna, bakım konusunda hava taksi iş jeti sahasında bölgede söz sahibi bir bakım merkezine, hava taksi konusunda bütün bölgeye hizmet veren değişik büyüklük ve menzile sahip uçaklardan oluşan bir filoya sahip olmayı.
Kutlama alanında hava gösterileri yapılırken yangın söndürme uçakları alanda temsili olarak yakılan ateşi söndürdü. Paraşütçüler de havada Türk bayrağı açtı.
Paraşüt uçuşunu şu anda gerçekleştirmekte. Sağlıklı bir şekilde.